Herkese merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün Critical Ops'ta insan avındayız arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyorum, kusura bakmayın gençler. Bir de oyuna bayağıdır girmiyorum. Böyle uzun oldu gerçekten, çok uzun süredir girmiyorum. Video da atamıyorum, kusura bakmayın gençler. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bu arada niye bu kadar çok kusura bakmayın dedim. Beynim yandı. Şu an insanız ama şu yukarıdaki bak. Yukarıdaki süre bittiğinde kim insan kim hayvan oldu, <laughs> kim insan kim katil olduğunu gösterecek arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bu oyunda ses kasmak da çok önemli gençler. O yüzden oyunun sesini bir yüksek yaptım. İnşallah video çok gelmez. Bakın değişecek. Şu an Tuan Nara değil, katil ya. Ama o değil işte. Katil o değil. Değişecek birazdan, merak etmeyin. Ya önceki sezonlarda öyleydi. Aa ben oldum. Onun arvadını. <laughs> Aa ben oldum. Şekil. Şöyle az ya da abi ben chat'i bir kapayım. Chat'te çünkü çok küfür oluyor gençler ya. Ya cidden yazarım da. Şimdi susmam lazım, ses kasmam da lazım. O ne lan? Gel buraya gel. Oy oyun kastı. Skinner öldü. Şu AFK arka. Öl lan. Lan ananı. Aa benim öldürdüklerim de katil oluyor. Aa bak bunu bilmiyordum. Değiştirmişler oyunu gençler. Gel gel gel. Aa, onun arvadı. <laughs> Anasının gözü. O nasıl bir tarama şekli? Pompalı lan o. Vallahi adam bizi pompaladı. Skinner ne yapar? Ben burada ölmüştüm. Burada izler var. Aa bu arada biz elimize silah alabiliyor muyduk bakayım? Alamıyoruz. Öncekinde adamların düşürüp pompalı silahları falan alabiliyorduk. Bunu da aldım. O pompalı olan arkadaşı öldürürsek Hürrem avuk almış. Anasının gözü. Hürrem. Aa Tuan oraymış bu. Bu arada canım yükseliyor gençler, farkında mısınız? Burada saklanma yerleri var. Burada kimse yok. Temiz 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 temiz. Adam sandım lan onu. Burada shop var. İstediğin şeyi alabiliyorsun derken bunu da aldık. Ah Tuanara birini aldı hele şükür. Herkesi ben öldürdüm ya. Tam katilim ha. Selamun aleyküm. <laughs> Abi çok iyi ya. Tam proyum ya. <laughs> Abi ya. Çok iyi. Oyun çok sarıyor.
Şimdi killeri gösterecek ve diğerine geçeceğiz gençler. 7 kişi olmuşum. İyi. İyi. 1000 puan veriyor. İyi veriyormuş ha. Evet, ikinci oyuncu yine insanız. Ya, şu an insanız. Belki katil verir gene. Gene verirse çok iyi olur gerçekten. Ama büyük ihtimalle vermeyecek. Katil bizi kovalayacak. Biz kaçacağız. Ve vermedi. Aynen. Bak tam tahmin ettiğim gibi. Neredeyim oğlum ben? Hemen shop'u bulup şey almam lazım. Silah almam lazım. Pompalı alacağım. Buraya geçeceğim. Geleni geçeni pompalayacağım abi. Şimdi shop neredeydi? Shop bu tarafta bir yerde olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Aynen. Tam yerine geldim bak. Ananı arvadını. Ya oğlum şaka mı bu ya? Ya kardeşim bir silah alsaydım. Ya sen ya ciddi misin ya? Şu an sinirim bozuldu ya. <gasps> Uyuz oldum. Burada girecek yer mi var lan? Bir de yaratıklar çok korkunç arkadaşlar gerçekten. Göstereceğim yaratığın şimdi tipini. Birine yaklaşayım. Kardeşim neredesin? Ona ne var? Bak böyle boynuzları falan var. Dur lan dur. Tipini göstereyim. La dursana oğlum. Önlerin... Aa bak bak bak. Gözleri kırmızı gençler. Çok İlk gördüğümde tırsmıştım yemin ediyorum. Aha. Şurada birini kestiler. Hurram helal lan. Aa buldum. Yallah. Ben Fero sonra <laughs> ben pro. Fero nereden çıktı ya? Hua! Hadi diğer ele geçelim. Evet gençler, bu sefer katil değilim. Böyle elimde bıçağın olduğunu biliyorsunuz ama katil olmayacağım. Ya hep öyle o. Aynen abi. Şimdi bizim buna patlatıyor mu lan? Şimdi bizim shop'u bulmamız lazım. Shop ise aşağıda doğmak biraz sıkıntı açıkçası gençler ya. Aşağıdaysanız hemen yukarı çıkın. Aşağısı çok tehlikeli. Şuradan yürüyeyim de ses vermeyeyim çok. Aha. Burası shop değil mi ya? Ay biri gitti. Şurası shop sanırsam. Aynen shop burası. Oğlum istediğimi alabiliyormuşum. Karşım merhaba, ben de şöyle geçebilir miyim? Selamun aleyküm.
Korkuyorum, yemin ederim şu an tırsıyorum gençler. Böyle info vereyim de oyun sarsın ya. Geldiği gibi pompalayacağım. Biri var. Sesini duydum. Patlıyor mu diye kontrol ettim de. Aha, biri daha gitti. Ateş ettiğinde ışık çıkıyor lan. Adam gitti. Oğlum ben tek kaldım burada. Şinanan yavrum şinanan. Ananı arvadı, ne oldu? Lan! Neco katil olursa burada ben buradan çıkacağım gençler. Neco yerimi biliyor. Buraya buga sokuyor beni. Buraya başka yerden çıkılır mı? Neco oldu ya? Şaka mı bu? Neco yerimi biliyor gençler. O yüzden çıktım. Abi bir şey değil mi? Çok tırsıyorsun ha. Korkutuyor oyun. Aşağıdan vuramaz inşallah zıplayarak. Ananı arvadını. Gördün mü beni? Vuramıyorum. Abi ben nasıl bir malım? Ben nasıl bir malım? Keşke pompalı alsaydım ya. Abi çok uyuz oldum şu an. Ne oluyor lan? Kanka dur dur yapma. Ya ama pusacağınız yere sokayım ya. Buradan. Buradan. Sonra nereden de? Ah gel gel. Lan oğlum burada değil, burada değil. <laughs> Yanlış yere girdim. Ananı araba oyun çöktü.
Oh! Çok kanserler ya. Arkalasam mı? Aa, mantıklı. Dur dur, beyin bedava. Aynı yere çıktı lan, ne beyni. Yallah. Ya kilimi çaldı. Burada bir yer yok mu ya? Nane nane. Aa, bir şey diyeceğim. Biz buraya çıkarsak vuramazlar lan burada. Şu ses çok güzel lan. Biz önceden bunların silahlarını alabiliyorduk ya. Hile oluyordu, artık aldırmıyorlar galiba. Sona kaldı. Yok burada. Yok burada da. Kımıldamıyor da bir de puştu.
Coalition wins.
Yukarıda ya abi. Bir elde atalım sonra görüşürüz deme vakti. Evet. Katil kim o? Aa, panter gene bana geldi. Abi katil ben olmadım. Bayağı iyi. Bak bu sefer direkt ölürsem üzülürüm. Bir bırakın da oynayak ya. Şuradandı. Sonra neredendi yer? Burada burada kanka burada. Kanka nereye gittin? Avuku ver. Sonra şunu ver. Kaç abi. Kaçın. Bak burası çok iyi abi. Aa, adam orada. Arkadan gelir mi lan? Oo, düşüyordum. Lan kanka. Yallah. Ananı arvadını. Kadele selam lan.
Ananı Mina senin ben mermi bitiyordu ya. Ben merminin bittiğini unuttum. Neyse ya, güzeldi güzeldi. Ben 3 kişi falan öldürdüm herhalde, bakayım. Lan oğlum ben nasıl bir kişi öldüremedim? Kaç kişi katlettim lan orada? Ha gerçi T'ye geçtim ya. 0 oldu, doğru. Ses duydum da bizimkiymiş. Selamın aleyküm. Burada kimse yok lan. Kadeles de gitti. King Gamer Pro kaldı. Ero'ymuş lan. Oğlum ben körüm galiba. Gözlük diyorum. Verin bana gözlük. Neredesin ya? 2 dakika bunu mu arayacağız şimdi? Bunun içi boş. Burada değil. Burada hiç değil. Burada da değil. Lan neredesin? Burada mısın? Yok. Ben aynı yerlere mi dolaşıyorum? Bana mı öyle geliyor? Exit'te olabilir mi? Kanka sen oraya git, ben bir... Aha. Aha. Escobar'ı vurdular. Escobar yerini biliyor demek ki. Kadeles bu. Mina da buldu. Aşağıda var ya bu. Aha Mina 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 götür bizi Mina. Bu aşağıda ya. Gözükmüyor ki anasını satayım. Lan nerede bu? Aa burada tarama olmuş. Hayırlı işler. İşte info info bunlar info hep. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.